Değerli kardeşlerim, İslam teslim olmak, lügat manası teslim olmak, zahirini bir şeye bağlamak, kayıt etmek manasına gelir. Yani bir Müslüman, Müslüman olduktan sonra, yani ben Müslümanım, Müslümanım dedikten sonra, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedikten sonra hiçbir zaman kendi başına, kendi istediği nefsi arzu istekleri doğrultusunda hareket edemez. Allahu Teala'nın koymuş olduğu bir kurallar var. Nizam var, düzen var. Bunlara uyup bu düzen ve tertip içerisinde ben Müslümanım diyorsa bunları yerine getirmek zorundadır. Hani bazıları diyorlar ya, İslam'da zorlama yoktur. İslam'dan zorlama aslında vardır. Ben Müslümanım diyen her Müslümana zorlama vardır yani. Namaz kılmıyorsa onun cezası vardır. Oruç tutmuyorsa, işte İslam'ın kurallarını yerine getirmiyorsa onlara Müslüman olarak ne bir yaptırımımız vardır yani. Yani ben Müslümanım, bana hiç kimse zorlu zorla bir şeyi yaptıramaz. Sen Allah'ın emrini yapacaksın. Allah'ın emirlerini yerine getireceksin. Müslüman olduktan sonra. Ama ben Müslümanım de, Müslüman değilim diyorsan, Müslümanlıkla alakam yoktur diyorsan, o zaman sana hiç kimse gel Müslüman ol da namaz kıl, oruç tut, zekat ver, hacca git diyemez. Zorlanamaz. Yani demek ki burada Müslüman olmayan bir kimseyi İslam'ın e, İslam'la şereflenmesi için zorlama yoktur yani. Ama Müslüman olduktan sonra da o kişi ne yapar? İslam'ın emirleriyle, İslam'ın emirleri onlara örgetilir ve İslam'ın emirlerini her Müslüman en güzel bir şekilde yerine getirmesi gerekir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet olunan bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Büniyel İslam ala hamsin, yani İslam beş temel esas üzerinedir buyuruyor. İslam beş temel esas üzerinedir. Yani ben Müslümanım diyen her kişi bu beş temel esası ne yapacak? İyice öğrenecek ve yerine getirecek. Bu bizim görevimiz. Ha şu da var. <clears throat> Adam bu beş temel esası yapmadığı zaman dinden çıkmaz.
Beş tane bu temel esası inkar ettiği zaman dinden çıkar. Yani namaz yoktur, oruç yoktur, zekat yoktur gibisinden inkara kalkışırsa, hafife alırsa, dallı alay ederse bu durumlarda o insan ne yapar? Dinden çıkar. Ama ben İslam'ın emirlerini kabul ediyorum, Müslümanım ama bunları nefsime uyuyorum. Nefse arzu isteklerime ağır geliyor, yapamıyorum diyor. Bu insan ne yapar? Yapamadığı bu amellerden dolayı huzur-u Rabbul Aleminde hesaba çekilir. Günahı neyse onun karşılığında ne yapar? Cezasını cehennemde çeker eğer imanla gitmişse tabi. İmanla gitmişse. Son nefes çok önemli. Son nefesimizde imanla gitmişsek bu söylediklerim geçerli. İmanla gitmiş ama amel yok. O yapmadığı amellerden dolayı da Allahu Teala onu ne yapar? Cehennemde bir onu temizler cehennem ateşiyle. Niye? Allahu Teala bizi ne yaptı? En güzel bir biçimde yarattı. Değil mi? Tin suresinde geliyor. Tin suresinde var. En güzel bir şekilde yarattı bizi Allahu Teala. Biz ne yaptık? Bu vücut fabrikamızı birçok kötü şeylerle ne yaptık? Zedeledik, hasta ettik. O vücut azalarımızla İslam'ın emirlerini yerine getirmemiz gerekirken ne yaptık? Şeytani olan amellerle meşgul olduk. Allah'ın emirleriyle değil de şeytani amellerle meşgul olduk. İçkiyle, kumarla, zinayla, dedikoduyla, namaz kılmamakla, oruç tutmamakla, zekat vermemekle, haca gitmemekle ne yaptık? Bu vücut fabrikamızı Allahu Teala'nın yaratmış olduğu en güzel cismi ne yaptık biz? Kötü şeylerde kullandık. E bunun da tabii ki elbet bir cezası olacak. Ne yaptık? Azrail geldi, ömür sermayemizi bitirdik. Azrail geldi, imanla gitmişsen cehennemde o yapmış olduğun dünyadaki kötü amellerin karşılığında inşallah Rabbim affeder de affoluruz. Cennete gideriz sorgusuz sualsiz. Ama bunun da bir cezası oluyor yani. Gidiyorsun cehennemde ne yapacağız? Yanacağız yani. Bir vücudu kirletmiş olduğumuz o kirleri ateşle ne yapacağız? Temizleyeceğiz. Değil mi? Hani Ee, bazı kılıcımız olur veyahut da kazmamız, küreğimiz olur. Bunlar ne olur? Pas tutar. Bıçağımız olur, pas tutar. Bunu neyle temizleriz? Ateşle temizleriz. Biz de vücut hanemizi, vücut fabrikamızı ne yaptık? Kötülüklerle kirlettik. Bunun bir ateşe girip çıkıp o pasını açması lazım. Allahu Teala ne yaptı? İmanla giden o insanları cehennemde ne yaptı? Günahını, emirlerini yerine getirmediğinden dolayı girdi, temizlendi. Yeniden geri ondan sonra iman ehli olduğu için inşallah cennet-i âliye vasıl olur. Rabbim cümlemizi sorgusuz sualsiz doğrudan cennete gidenlerden eyleye. Amellerini en güzel bir şekilde yerine getirenlerden eyleye. Yani <clears throat> Müslüman bir anne babadan doğduk. Müslüman bir şekilde, Müslüman bir memlekette yaşıyoruz Müslüman olarak ve Müslümanlığın da en güzel bir şekilde gerekliliğini yerine getirenlerden eyleye cümlemizi.